Bekaroğulları var da burada.
Bekaroğulları var.
Erdoğan.
Erdoğan Partisi.
Şanlıoğlu.
Şanlıoğlu Asa gelin.
Aa, bu da
Yaylası, Torun, Torun.
Mis gibi Tonya şey, Tonya kuymağı, tereyağlı. Oo, Tonya tereyağlı kuymak.
Şanlı.
Şilat'ta ne var? Evet, telefonu da işgal etti.
Şey.
Gets kick.
Olmaz olmaz. O çok az. Bir şey yok onda ki.
Niye tencereden yiyorsun amca?
Yanmış peynir. Daha lezzetli.
Yanmış peynir tadı almak için.
Yemiş ya tencereden da.
Terlendi mi bilmiyorum.
Oo, güzel oldu, çok güzel oldu.
Evet, biz de yiyoruz. Halis, Tonya, tereyağı.
Burada yaylanın pirinci yemeği bu. Serdar.
Evet.
Hayır hayır. Ben yiyen
Şimdi bu bu kuymak oluyor.
Peynir yağı.
Bu kuymak. Yağlaş olsa bu kadar yağlı olmazdı değil mi?
Ya sonra ye, sonra ye. Ye. Siz yiyin, o yedi, onlar anca yer.
Gönül yengenin yanına
Onlar anca yer.
Biz de yeni yiyoruz. Biz de yeni yiyoruz.
Hmm.
Soğudu mu bir işe yaramaz.
Harika.
Yok yok. He, sorma.
Ya ne uğraşırdın?
He, sonra uğraşmalar, ne uğraşmalar. Hem burada uğraş, hem burada uğraş. Benim uğraşmalarım.